Herkese merhaba, Zühre Yasemin ben. Arkadaşlar bugün ayın 31'i. Bu bize hem 4'ü imparatoru veriyor hem de günün toplam sayı değeri de bize denge kartını veriyor. Aklımızda bunlar olsun. Değnek ası. Değnek asını unutmayayım. Oy. Günümüzün kartı denge geldi buraya arkadaşlar. <clears throat> Evet, bugün dengeye gelmek konusunda bir dengemizin kaybolması, <coughs> dengeye gelmek. Bütün bunlarla ilgili uyarıyı burada aldık, gördük. Değerli arkadaşlarım, zihinsel olarak yaşamış olduğunuz bir ikilem var burada. Çok geçmiş, çok kısa, çok yakın bir geçmişte zihinsel olarak yaşamakta olduğunuz bir ikilemden bir kararla çıkmışsınız. Evet, bu ikilemi geride bırakmışsınız ve bir karara varmışsınız ve bu kararda tartışma, kavga, gürültü içeren bir grup ve bir ortamdan ayrılmak üzere olmuş. Tam olmakta. Yani tam şu anda karar aşamasında gözüküyorsunuz ve çok yakın, eli kulağında denilecek kadar zamanda da artık oradan tamamen ayrılmaya karar veriyorsunuz. Ve evet, bu size biraz denge kaybı yaşattırabilir. <coughs> <coughs> Niye böyle oluyor? Daha açmaya başlarken öksürükler de başlıyor. Çok ilginç. Denge kaybı yaşattırabilir ve merkezinizde kalmanız, tamamen kendi özdeğeriniz, kendi mesleki gelişiminiz, tamamen kendinize olan ve kendinize yönelik şeylerle ilgilenmenizi tavsiye ediyor kartta. Bir dakika bakacağım şurada. Şuraya bir bu karar ne konuda olmuş olabilir? Bir de şunumuza çekelim. Tam anlamıyla içinde kendinizi labirentte gibi kaybolduğunuz bir ilişkinin içerisinden yahut bir durumun içerisinden çıkmak. Yaşamakta olduğunuz, deneyimlemekte olduğunuz ve evet diyorsunuz ki ben köprünün öte yakasına geçiyorum. Gidiyorum. Tam anlamıyla bu. Yani düpedüz şöyle diye düşünün. Köprüden geçeceksiniz. Bu da ne diyor? Bulutlar bizim biraz sis, pus, biraz belirsizlik içerisinde kalabileceğimizden bahsediyor. Ama endişe etme diyor. Sonuçta denge kartı, dengelenmeye çalışacaksın uyarısını da veriyor ve diyor ki sen kendinle ilgilen şu anda. Yani yapman gereken bir tek şey var. Kendinle ilgilen, stabil kal. Durumunda stabil kal. Evet, bu ayrılığı, bu fikir ayrı, bu zihinsel olarak kararsızlıktan kurtuluyorsun. Onun arkasından kendini labirent gibi içerisinde kaybettiğin bir ilişki, bir durum, bir mekan, bir yer, bir olay, bununla ilgili kararını alıyor ve oradan ayrılmaya karar veriyorsun. Onun arkasından evet birazcık sisli puslu gözüküyor ama bak bulutların arkasından güneş geliyor, denge de gelecek ve bununla birlikte de şu anda yapmanızın en uygun olduğu şey sabit kalın, stabil kalın, kendinizle ilgili olun. Doğrudan doğruya kendinizle ilgili olun. Bir şey daha söylemeye gerek var mı? Gel bir de Kipper destesi hiç seçmeden olmasın. Kipper'dan bir kart seçmeden olmasın. Bir de o da bize bir cümlesi varsa, bir kelimesi varsa ekleyecek. O da eklesin. İstiyor musun, istemiyor musun? Anlamadım seni. Evet, kendi merkezinizde kalın arkadaşlar. Kendi merkezinizde kalın. Kendi alanınıza geçin. Kendi alanınızda kalın. Bu size iyi gelecek. Ve bu dönemi, dengelenmeye gelme dönemini bu şekilde çok daha iyi atlatacaksınız. Ben seni merak ettim ne var diyor orada.
Bunu gördük. Hani kimimizin adliye ile ilgili olabilir konuları, adliye ile ilgili ev durumları söz konusu olabilir. Ay, her ne olursa olsun, durum her ne olursa olsun ve her ne ile ilgili olacak olursa o da olsun. Biz diyoruz ki merkezimizde kalalım ve biz bir süre kendimizi kapattığımızda dengeye gelip kendimizi tekrar güneşimizi doğuracağız. Belli ki bizim şu anda birazcık bugün kimimizin biraz şu yorgun olduğu, yorgun geçirdiği zamanlardan ve şu gitme kararını almasını veren tüm deneyimlerden birazcık şöyle dinlenerek geçirmesi ve daha sonrasında da güneş gibi çok yeni bir döneme başlaması. Söylenilen şey bu. İyi olsun, güzel olsun. Burada 19'u görüyoruz. Tamam? 19'u. Tekrar güneş gibi doğmayı görüyoruz. Gününüz güzel olsun, gününüz çok iyi olsun. Sevgiler, öpüyorum sizi. Hoşça kalın.